Herkese merhaba arkadaşlar. Yorum Spor kanalına hoş geldiniz. Artık dilimiz alışmış. Borsayorum demiyoruz ama Yorum Spor diyoruz hala. Yarın biliyorsunuz Akfen Yenilenebilir Enerji'nin halka arzı başlayacak. Halka arz menüsünden yapacaksınız. Eğer benim param yok, zaten bu hisse oransal bana da az gelir diyorsanız, eğer BIST 30 hisseleriniz varsa onları teminat göstererek de halka arza katılabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, gelelim Astor'la. Astor 48.74 lira arkadaşlar. Hisse gayet güzel yerlere geldi. Gayet de şu dönemde bile borsada en çok yükselen hisselerin arasına yerleşmiş durumda. Biraz FK kaç? FK 26.62. GESAN'a baktığımızda FK hala GESAN'ın çok çok altında bakın. Astor Enerji FK 26.62. GESAN'ın FK'sına bakalım ama GESAN daha 3. çeyrek bilanço gelmedi. GESAN'ın FK 57.76, yani sektör FK açısından ucuzluk %50 ucuz diyebilirsiniz Astor Enerji. Bu demek değildir ki Astor %50 daha gidebilir demek değildir bu. GESAN'ın 3. çeyrek bilanço, son çeyrek bilanço gelecek. GESAN'ın son çeyrek bilanço geldikten sonra büyük ihtimalle bu FK çok aşağılara gelecek. 30'lu seviyelere gelebilir bu da. Evet, Astor'la devam edelim yine. Tavanda 2.9 milyon lot alıcıyla kapattı arkadaşlar. Gün içerisinde iki kez tavanı da bozdu. Bilginiz olsun. Aracı kurum dağılımına bakalım. Bugün en çok hisseyi Bankof tavana götürdü. Tek başına 1,5 milyon nette lot alımı yaptı. Diğer tarafta satan da 1.7 milyon lot da HSBC. Yani yabancılar da belki halka arzdan almış olduğu lotları da satıyor olabilir HSBC. Yine satıcı A1 Capital, AK, Info, Global. Bunlar da yine satan tarafta gördüğünüz gibi. Diğer ikisi Bülbüloğlu Vinç. Bülbüloğlu Vinç bekleyenleri yanıltmadı, utandırmadı. Gerçekten güzel prim yaptı. Zaten 51 lirayı görmüştü diyorum diye biliyorum en yüksek yıl içerisinde. Yıl içerisinde en yüksek 50.80'miş. Zirveden kapatmış arkadaşlar. Bülbüloğlu Vinç'te. Tavanda 1 milyona yakın lot vardı. 861.554 lot var tavanda. Alanlarda en büyük alıcı tacirler, A1 Kapital, İş ve Bankof alan tarafta. Satanlarda ise en büyük satıcı Halk Bankası, Akbank, Oyak, Ziraat, Vakıfbank'ta yine satanlar içerisinde görünüyor.
Gelelim Söke'ye. Söke de maşallah var arkadaşlar. Yani Söke'yi yüksekten alıp da biraz daha yükselir umuduyla bekleyenler birazcık zararlarını çıkarttı diye düşünüyorum. Veya düşükten alanlar, 12'lerden 11'lerden alanlar da çok güzel kar ettiler. Söke alanları, yatırımcıları pişman etmedi diyebiliriz. Ama ben Söke'nin hala da şöyle bir yorumumu yapmıştım. 18'lerden, 20'lerden, 21'lerden, 22'lerden Söke FK olarak Ulu'nun çok çok üzerinde pahalı olduğunu da söylemiştim. Alan yatırımcılara bakalım. En büyük alan kişiler A1 Kapital, Şeker, Bank of Global alan tarafta. Satan tarafta ise en büyük satıcı İş Bankası, Garanti, Oyak, Akteb'de satan tarafta gördüğünüz gibi. Evet, Onkösem'de artıyla kapatan hisselerin içerisinde halka arzlarda 10 kademe 9700 lot, 12.000 lotta satıcı. Alan tarafa bakalım. Oyak, Yapı Kredi, Ak alan tarafta, satan tarafta Vakıfbank, QNB Finans, TEB Yatırım Finansman'da satan tarafta gördüğünüz gibi. SDT Savunma günlerdir aynı hareketi yapıyor. 96'lara kadar bir çıkıyor. 96'lardan sonra özellikle bakıyorum Info, Vakıfbank ve Ziraat tarafından yüklü bir satış geliyor ve hisseyi doğrudan daha ilk yükseldiği yere kadar satıyorlar. Bakalım bu baskı daha ne kadar devam edecek SDT Savunma'da. Alanlarda ise en büyük alıcı 30 düzeltiyorum 10 kademede 34.000 lot alıcılı, 13.000 lotta satıcılı görünüyor. Alanlarda en büyük kim almış bakalım bugün. Yapı Kredi almış 71.000 lot. Halk Bankası Vakıf'ta alan tarafta. Satan tarafa bakalım. En büyük satıcı Ziraat, Info, Osmanlı, Oyak. Bunlar da hala da satmaya devam ediyorlar. Tınaztepe o da tavana yakın bir yerden kapattı arkadaşlar. %9 primle kapattı Tınaztepe'de. 10 kademeye baktığımızda 8805 lot alıcı, 50.000 lot satıcı ama o 50.000 lotun 30.000'i zaten 19.25'e 31.606 lot yazılmış. Bir de 19.37'ye 10.000 lot yazılmış gördüğünüz gibi. Alan tarafta hisseyi bugün Bankof taşımış tek başına. Vakıfbank, Oyak, Şeker'de alanlar arasında. Satanlar içerisinde Piramit, Ahlatçı, Gedik, Yapı Kredi, Tacirler'de alan tarafta gördüğünüz gibi.
Evet, gelelim Maçkolik'e. Maçkolik kendini uzun süreden sonra 60 liranın üzerine dün attı. Ama orada kalmadı. Maçkolik'te de inanılmaz bir baskı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 198 bin lot yazılmış 58 kademesine. Şöyle grafiğini göstereyim. Yani burada kaç kişi de var? Bu 14 kişi satıcılı görünüyor. Burada 198 bin lot 58 kademesine alıcılı yazılmış ama hisseyi yukarı götürmüyorlar. Hisseyi bir şekilde buralarda tutmaya çalışıyorlar. Bakalım bilanço gelsin. Bilanço geldikten sonra belki her şey daha çok netleşir. Ben Maçkolik'in bu fiyatlarda uzun süre kalmayacağını, özellikle bilanço geldikten sonra eğer iyi gelirse tabii ki bilanço, ben 60-70'lere doğru hareket edeceğini düşünenlerdenim. Tabii bu söylediklerim yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın kesinlikle. En büyük alıcı Garanti Bankası 80 bin lot almış. Tacirler Filip'te alan tarafta. Satan tarafta en büyük satıcılar Ak Yatırım, A1 Kapital, Yapı Kredi, Ziraat'te alan satan tarafta gördüğünüz gibi. Evet, Özsup da 188 artıda kapattı arkadaşlar. O da bugünün en iyi yükselen hisselerinin arasındaydı. Yine son dönemde halka arzı. Aracı kurum dağılımına bakalım. Bir arkadaş Özsup'un takasına bakar mısınız diye sormuş. Bakacağım şimdi. A1 Kapital hisseyi bugün taşıyan A1 Kapital 115 bin not almış. Satanlarda ise en büyük satıcı İş Bankası ve Gedik görünüyor. Özsup'un takasına bakalım.
Arnavut şubesini telefonla arayın.
Son 10 günlük takasına bakacağım arkadaşlar Özsup'un.
Aynen. Olabilir. Şubesini yönlendirdi ilgili yerlere.
Evet, Ziraat Bankası'nda çok az azalış var. Vakıfta da az miktarda artış var. İş Bankası'nda yine Yapı Kredi'de bir artış var. Ak Yatırım'da da yine azalış var. Yani çok fazla bir öyle bir şey yok. Ahım şahım bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Evet, gelelim bir şimdi de bilançolara bir bakalım. Bilançolarda da dün akşam değil yani pazartesi ve salı gelen bilançolar içerisinde ben Yeotek'in bilançosunu çok beğendim arkadaşlar. Yeotek'in bilançosu güzel geldi.
Hitit Bilgisayar var. Hem beklentileri gayet iyi. 2023 beklentilerini de açıkladı Hitit Bilgisayar. Hem beklentileri iyi Hitit Bilgisayar'ın hem de bilançosu gayet iyi geldi bana. Başka aklımda kalan bilançoların içerisinde şimdilik bunlar aklımda kaldı arkadaşlar. Bu arada Emek Elektrik hala da tavan yapmaya devam ediyor. Yani burada Kontrolmatik'in ve Sami Aslan'ın hisseyi topladığı haberi anı hisseye 3 gündür tavan yaptırıyor arkadaşlar. Takasına bakmamı istediğiniz hisseler içerisinde Global Yatırım Holding var. Ona bakalım. Bakalım onda durumlar nasılmış. Tabi bulabilirsem. Evet, Global Yatırım Holding'in önce derinliğini göstereyim. 10 kademe derinlik bu şekilde. Aracı kurum dağılımında en fazla alan Gedik, satanlar da ise Deniz Yatırım ve Bank of satmış. Takasını bakalım. Bir 10 günlük takasını göstereyim sizlere. Takasta Citi'nin sattığını görüyoruz. Yatırım finansmanın ise yine onlar da satmış aynı şekilde. Yapı Kredi 63 bin lottan 65 bine çıkarmış. Garanti Bankası da bir miktar azaltmış. Bakalım Deutsche Bank 27 milyondan 30 milyona çıkarmış elindeki lot miktarını. Yani gördüğünüz gibi Citi satarken Deutsche toplamış. Yine yatırım fonları da biraz arttırmış. Düzeltiyorum, azaltmış. Yatırım 15 milyon lottan 10 milyon lota düşürmüş. Emeklilik fonları da 734 bin lottan 1.3 milyon lota çıkarmışlar. Global Yatırım Holding bu şekilde. Tınaztepe'yi sormuş bir arkadaşımız takaslarda. Evet, Tınaztepe'de piramit arttırmış lotlarını, Vakıfbank azaltmış, İş Bankası azaltmış, Ziraat azaltmış. Genel olarak ilk baştaki kurumlardan bir tanesi hariç azaltmışlar ellerindeki lotları. Bakalım Citibank 272 bin lota çıkarmış. Emeklilik fonlarında bir şey var mı? Onlarda çok bir şey yok. Bir arkadaşımız Bülbüloğlu Vinç'in takasını sormuş. Bir kişi de Astor'un takasını sormuş.
Bülbüloğlu Vinç'te Ziraat arttırmış, Vakıf azaltmış çok az. Bülbüloğlu Vinç'in takasları yani lot sayısı az olduğu için emeklilik fonları neredeyse yarı yarıya azaltmış. Citibank elindekini 32 bin lottan 267 bin lota çıkarmış. Şu şekilde göstereyim. Bir de Astor'a bakalım. Astor'da da İş Bankası'ndaki alımları görüyorsunuz. Neredeyse 8 milyonluk bir alım var orada. Vakıfbank'taki yine arttırmış. Garanti Bankası arttırmış 2 milyondan fazla. Ziraat yine arttırmış. Yani ilk Yapı Kredi arttırmış. TEB ilk defa uzun bir süreden sonra arttırmış. Halk Bankası çok az alım. Bakın ilk 6-7 en büyük kurumlar arttırmışlar arkadaşlar. Takaslar Astor'un gerçekten güzel görünüyor. Evet, bu akşamlık da bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada size ücretli paralı programlardan birçok bilgiyi ücretsiz olarak vermeye çalışıyorum. O yüzden bizden de bir aboneliği çok görmeyin. Herkese iyi akşamlar.